Merhaba, adım Bingül. Bugün sizlerle Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitim Programı kapsamında Yeşilay'ın hazırladığı ortaokul kademesine uygun sağlıklı yaşam modülünü konuşacağız. Sunumun şöyle bir içeriği olacak. Sağlıklı olmak ne demek? Sağlıklı beslenme dediğimiz şey ne? Kişisel hijyen, çevre temizliği nedir? Spor ve hareketli yaşamın önemi, sağlıklı uyku neden bizim için önemli? Hangi mevsimde hangi giysiyi giydiğimin önemi var mı? Ve teknolojiyi yanlış kullandığımda sağlığıma ne gibi etkileri oluyor? Doktora gitmenin önemi. Bunların hakkında hızlıca bir gözden geçirelim. Sağlıklı olmak demek vücudun doğal dengesini korumak anlamına geliyor. Vücudumun dengesini korumak içinse benim ihtiyacım olan dikkati ve bakımı vücuduma vermem gerekir. Peki benim vücuduma ne gibi destek sağlamam gerekiyor? Bunu şimdi öneriler olarak hızlı hızlı öğrenelim. Birincisi, sağlıklı beslenmek. Yani yetersiz ve dengesiz beslenmekten uzak durmak. Yetersiz beslenme vücudun ihtiyaç duyduğundan daha az gıda tüketmesi anlamına geliyor. Dengesiz beslenmek ise bazı gıdalardan çok fazla yiyip bazı gıdalardan çok daha az tüketmek dengesiz beslenmeye örnek verilebilir. Burada dört yapraklı yoncayı hatırlamakta fayda var. Bizim bir dört yapraklı yoncamız var. Sebze, tahıl, et, süt yapraklarından oluşuyor. Benim gün içerisinde dört yapraklı yoncanın her yaprağından yemiş olmam çok önemli. Meyve ve sebze grubundan, ekmek ve tahıl grubundan, süt ve süt ürünlerinden, ekmek, yumurta, kuru bakliyat grubundan yemem çok önemli. Her birimiz hayatımızın belli dönemlerinde yemek seçeriz. Benim de sevmediğim bazı yemekler vardır. Fakat sağlığımız için dengeli beslenmek ve yeterli beslenebilmek için her yonca yaprağından bir tanesini gün içerisinde her birinden bir seçeneği mutlaka tüketmemiz gerekir. Doğru beslenmek için başka neler yapmamız gerekiyor? Paketli gıdalardan mümkün olduğu kadar uzak durmak, sürekli aynı şeyleri yememek, sağlıklı atıştırmalıkları tercih etmek, aldığımız gıdaların son tüketim tarihine dikkat etmek. Çünkü son tüketim tarihine dikkat etmediğimiz zaman sağlığımıza durduk yere zarar vermiş olabiliriz. Yiyeceklerin temiz olmasına özen göstermek. Çok acıktık, buzdolabını açtık, bir baktık orada elma bize göz kırpıyor. Aa, sağlıklı atıştırmalık hemen alalım demiyoruz. Güvenli gıda denilen şey ne? Her gıda güvenli değil anlamına geliyor çocuklar. Yani bazıları koruyucu madde içerebiliyor, uygun olmayan yerlerde üretilebiliyor, bayat olabiliyorlar. Güvenli gıda dediğimiz şey temizlik ve hastalık yapabilecek şeylerden arındırılmış güvenli gıda demek.
Yani ben neleri tercih edersem güvenli gıda tercih etmiş oluyorum. Abur cubur tüketmezsem, son kullanma tarihine ürünlerin dikkat edersem, seyyar satıcılardan açıkta satılan ürünleri de tercih etmezsem, yiyeceklerin taze olmasına dikkat edersem, doğal besinlerden yersem ve katkı maddesi renklendirici içeren gıdalardan uzak durursam ben güvenli gıda tüketmiş oluyorum. Bir diğer öneri ise kişisel hijyene önem göstermek. Covid-19 salgınıyla kişisel hijyenimize daha çok dikkat göstermeye başladık. Burada kişisel bakım ve kişisel hijyenin hayatımızda, sağlığımıza ne kadar büyük etkileri olduğunu fark ettik. Sağlıklı kalmamız için bunlar önemli koşullardır. Ellerimizin ve yüzümüzün sabunla iyice yıkanması, durulanması ve tuvalet sonrası temizliğimize dikkat etmemiz gerekir. Dış etkenlere açık olan yüzümüzdeki bölümleri yıkamak, vücudun bu bölümlerine bakım ve temizliği ile ilgili gerekli hassasiyeti göstermek kişisel bakımımızın bir parçasıdır. Rutin temizlik ve bakımı her zaman dikkatlice uyguladığımızdan emin olmamız gerekir. Fakat olay sadece benim vücudumu temiz tutmamdan ötesi değil, mutlaka ötesine de geçmem gerekiyor. Kendi vücudumun bakım ve temizliğiyle ne kadar çok özeniyorsam, yaşadığım çevrenin, tuvalet gibi ortak kullanım mekanlarının ve burada kullandığım eşyaların temizlik ve bakımından da sorumluyum aslında. Hızlıca bir hijyen testinin üstünden geçelim. Lütfen bu videoyu izlerken kendinize puanlamalar verin. En uygun seçenek her zamansa 3, bazense 2, hiçbir zamansa 1 puan verilecek. Güne yüzümü yıkayarak başlarım. Her sabah ve akşam kesinlikle dişlerimi fırçalarım. Eve gelince ilk iş olarak ellerimi ve ayaklarımı yıkarım. Düzenli olarak tırnaklarımı temizlerim. Gerekli sıklıkla banyo yaparım. Tarağımı yalnızca ben kullanırım. Bulaşıcı hastalığı olan insanlarla temas kurmam. Odamda ve yatağımda yemek yemem. Tuvaletlerin temiz olmasına dikkat ederim. Kullandıktan sonra tuvaleti temiz bırakırım. Tırnak makasını kullandıktan sonra ortalık yerden kaldırırım. Yemek yedikten sonra elimi ağzımı yıkarım. Lokantada yemek yiyeceksem çatalı ve kaşığı kesinlikle temizlerim. Genel vücut temizliğim konusunda hassas davranırım. Evin çöpünü günlük olarak dökerim. Okulda masamı ve sıramı tozunu aldıktan sonra kullanırım. Bakalım toplam puanlara. Eğer her birine çoğunlukla 3 verdiyseniz böyle devam edin. Fakat 2'ler, 3'ler, 1'ler karışıksa biraz daha gayret etmeniz gerekiyor. Hepsine 1 verdiyseniz kendinize biraz daha özen göstermeniz gerekir sağlıklı yaşayabilmek için. Gelelim 3. öneriye. Çevremiz temiz olsun. Sağlığımızı korumak için bedenimize özen gösterdiğimiz gibi yaşadığımız yerlere de özen göstermemiz gerekir.
Çöpleri biriktirmemek, zamanında atmak, evde sigara içilmesine izin vermemek, yaşadığımız odayı ve çekmeceleri düzenli tutmak, çöp kutusunda çöp torbası kullanmak, okulda sıramı ve sıramın altını temiz tutmak, evimi, okulu, sınıfı sık sık havalandırmak, tuvalet musluğundan su içmemek ve çevrede görünen çöpleri alıp çöp kutusuna atmak ve ardından mutlaka elimizi yıkamak. Dördüncü öneri, hareketli olmak. Biliyorsunuz hareket konusunda bir tane genel geçer doğru var bilmemiz gereken. Ne kadar çok yiyorsak o kadar hareket etmemiz gerekiyor. Eğer çok yiyip az hareket ediyorsak vücudumuz bunları yağ olarak depolayacaktır ve o aldığımız kilolar bizim hareket etmemize bir süre sonra engel olacaktır. O yüzden fiziksel hareketin bizim için çok fazla önemi var. Kalp ve damar sağlığımızı iyileştirir bir kere aktif olmak. Dokularımızın, hücrelerimizin daha iyi beslenmesini sağlar. Vücudumuz formda kalır, zinde oluruz, daha enerjik uyanırız. Hani şu beynimizin ön kısmı var ya, düşünme, iletişim kurma, akılda tutma, yorumlama ve karar verme becerilerimizden sorumlu olan alan. İşte o alan biz spor yaptığımızda daha güzel çalışır. Daha mutlu ve daha neşeli oluruz. Yaşama sevincimiz yükselir, etrafa pozitif enerji yayarız. Öneri 5'e gelelim. Uykumuza dikkat etmek. Ortaokula giden çocuklar için uyku süresi ortalama 10-12 saattir. Her gün aynı saatlerde uyumak ve her gün aynı saatlerde uyanmak sizin sağlıklı yaşadığınızı gösterir. Uykunun bize fayda vermesi için de karanlıkta uyumamız gerekir. Bakın buradaki görsel çok güzel anlatıyor. Uykunun düşmanları: kahve, çay, üzücü duygu, düşünceler, uyku öncesi abur cubur yemek ya da normal yemek bile çok sağlıklı değil. Işık, ses, gürültü, bilgisayar ve telefon başında geçirilen uzun saatler. Çünkü ekrandan yayılan o ışık benim beynimde büyümemi sağlayan melatonin ismi veren hormonun salgılanmasını olumsuz etkiliyor. Ve böylelikle belki de boyum yeteri kadar uzayamıyor ve daha çok kilo alıyorum. Uykunun dostları ise neler? Karanlık ortam, melatonin için bu şart. Gün içerisinde hareketli olmak, yatağımın yastığımın uygun olması ve belki mümkünse uykudan önce ılık suyla duş almak. Uykumuzu şimdi bir gözden geçirelim çocuklar. Eğer çok fazla evetin varsa uykun kötü demektir. Hızlıca okuyalım soruları. 10 saatten az mı uyuyorsun? Uyuduğun odada teknolojik alet var mı? Işık açık mı uyuyorsun? Televizyon karşısında uyuyakalıyor musun? Uykudan önce bir şeyler yiyor musun? Çok çay içiyor musun? Elinde tablet ve telefonla uykuya daldığın oluyor mu? Eğer çok fazla evetin varsa uykunu düzenlemek için hemen şu an harekete geçmen gerekir. Gelelim 6. önerimize. Giyimimize, kuşamımıza dikkat etmek.
Yani kıyafetleri seçerken bu kıyafette ben çok şık oldum demeyeceğiz. Mevsime uygun giyindiğimizden emin olacağız. Yazları koyu renk giymemek, kışın ise kalın ve tek katlı giysi değil, ince ve çok katlı giysiler tercih etmek. Ve ayakkabılar. Ayakkabılar sıkmaması gerekiyor. Çok fazla yüksek ayakkabılar da ayak bileğimizin sağlığını olumsuz etkiler. Ayak parmaklarımızın ayakkabının burnuna değmemesi gerekiyor. Ve yedinci önerimiz, teknolojinin zararlarından uzak durmak. Zararlı besinler, kirli beden, çevre, hareketsizlik, uykusuzluk dışında bir de teknolojiyi çok aşırı kullanırsak bu da bizim sağlığımıza olumsuz zarar veriyor. Uzaktan eğitim döneminde ekran başında geçirdiğimiz zamanın haricinde bizim kendimiz için 1,5-2 saatten fazla ekran başında kalmamamız gerekiyor çocuklar. Çünkü uyku düzenimizi bozar, aşırı kilo almamıza neden olur. Baş ağrısı uyku problemi yapar. İskelet kas sisteminde gelişim bozukluğuna sebep olur. Sürekli böyle kambur duruyoruz ekran başında. Sırt ve bel ağrılarımız başlar. Yüksek radyasyona maruz kaldığımız için ilerleyen yaşlarda kanserle karşılaşabiliriz. Beynimize zarar verir. Hızlı düşünüp hızlı anlayamayız. Ve son öneri, doktordan korkmamak. Bedenimiz güçlü olabilir, kuvvetli olabilir ama bazen ufak tefek sıkıntılar büyüyüp daha büyük sıkıntılar olabilir. Doktorlar bizleri tedavi eder. O yüzden hasta olduğumuzda doktordan bucak bucak kaçmaktansa doktora gitmeyi ihmal etmemek gerekir. Benim bu eğitimde size anlatmak istediğim sağlıklı yaşamla ilgili olan konular bunlardı. Teşekkür ederim.